Milli Eğitim Bakanlığınca liselere geçiş sistemi kapsamında yedi Haziran'da yapılacak merkezi sınava ilişkin başvuru ve uygulama kılavuzu yayımlandı. Milli Eğitim Bakanlığı başvuruları tüm öğrenciler adına otomatik olarak yapacak. Sınava girme zorunluluğu yok. İstemeyen öğrenciler sınava girmeyecek. L G S başvuruları yurt dışında e-okula kayıtlı olmayan okuldakiler hariç tüm sekizinci sınıf öğrencileri için bakanlık tarafından merkezi yapılacak. L G S kapsamındaki merkezi sınav sekizinci sınıf birinci dönem müfredat ve kazanımlarından yapılacak. İki oturum halinde yapılacak sınavda sayısal bölüm kırk, sözel bölüm elli sorudan oluşacak. Süre de sözel bölüm için yetmiş beş, sayısal bölüm için seksen dakika. Geçen yıllarda olduğu gibi üç yanlış bir doğruyu götürecek. Sınavla öğrenci alacak liselerin sayısı sekiz yüz elli altı olarak belirlendi. Geçen yıl yüz otuz dokuz bin yüz yirmi olan kontenjan, bu yıl yaklaşık yüzde elli üç arttırılarak iki yüz on üç bin yüz yirmi sekiz oldu. Her ilde sınavla öğrenci alacak bir Anadolu Lisesi olacak.